Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillahillezî a'azzel İslam vel muslimin ve ezelle'ş-şirke vel müşrikin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina'llezî ursile bidinil hakki liyuzhirahu ala'd-dini kullih. Velev kerihel kafirun, velev kerihel müşrikun, velev kerihel demokratiyun vel ilmaniyun. Amma ba'd. Önceki dersimizde tağutun özelliklerini anlatmaya devam ediyorduk. Hangi tağut? Demiştik ki kişinin Müslüman olabilmesi için LailaheillAllah dairesinden içeriye girip dünyada ve ahirette mümin muamelesi görebilmesi için bu La ilahe illallah'ın ilk şartı neydi? Tağutu inkar edecek, Allah'a da iman edecekti. Bu şekilde sapasağlam kulp olan La ilahe illallah'a, İslam dinine, iman müessesesine sıkı sıkıya yapışmış olacaktı. Ve ne yaptık arkadaşlar? Tağutun bazı özelliklerini anlattık. Bunu yaparken de Kur'an-ı Kerim ayetlerinden Allah Subhanahu ve Teala'nın tağut kelimesini kullandığı, tağutun ne olduğu anlaşılsın diye ayetleri okuduk ve özellikle asrımıza uygulamaya çalıştık. Ta ki Müslümanlar olarak bizler tağutu bilelim, tağutu inkar edelim. Söylemiş olduğumuz LailaheillAllah kuru bir kelime olmasın. Bilakis hayatta etki olan, hayatımıza yön veren bir kelime olsun. Ta ki Allah'ın yanında hem dünyada hem de kıyamet gününde Müslümanlar zümresinden olalım dedik. İnşallah bu dersimizde yine tağutun başka bir özelliğini anlatmaya devam edeceğiz. Bazı ayetleri okuduk. Sıradaki ayetimiz Allah Subhanahu ve Teala'nın tağut kelimesini kullandığı ve tağutun manasını açığa çıkaran bir kelime. Öyleyse ne yapıyoruz? Nisa suresinden اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا يُقَاتِلُونَ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا يُقَاتِلُونَ ف۪ي سَب۪يلِ الطَّاغُوتِ diyor Allah Subhanahu ve Teala. وَقَاتِلُوا اَوْلِيَاءَ الشَّيْطَانِ اِنَّ كَيْدَ الشَّيْطَانِ كَانَ ضَعِيفًا. Allah Teala diyor ki iman eden insanlar Allah yolunda savaşırlar. Kafirler ise tağutun yolunda savaşırlar. Öyleyse tağutun, şeytanın askerleriyle savaşınız. Çünkü onların tuzakları nedir? Onların tuzakları zayıftır diyor Allah Subhanahu ve Teala. Ayete baktığımız zaman arkadaşlar ilk gözümüze çarpan şey Allah'ın yanında yol ikidir. Allah'ın yanında mücadele yolu ya Allah'ın yoludur, İman edenler bu yoldadırlar veyahut da kafirin, tağutun yoludur. Kafirler ise tağutun yolunda savaşırlar. Tağutun yolunda mücadele ederler. O zaman diyoruz ki Allah Subhanahu ve Teala yolları iki kısma ayrılıyor. Zaten Allah insanları yarattığından bahsettiği zaman Tegabun suresinde ya Müslümansınız diyor ya kafirsiniz diyor. İnsanoğlu ya Müslümandır, İslam dinini seçmiştir veyahut da kafirdir.
Herhangi bir dinle dinlenmiştir. Veyahut da bir dini yoktur. İşte bu ayette de Allah bize başka bir mana getiriyor. Yol ikidir diyor. İman edenler Allah'ın yolundadırlar. Kafirler ise tağutun yolunda ne yaparlar? Kafirler ise tağutun yolunda savaşırlar. Peki demek ki burada şöyle bir şey var. Bir zümre vardır. Bunlar Allah'a iman etmişlerdir. LailaheillAllah demişlerdir. Allah yolunda da savaşırlar. Başka bir zümre vardır. Bunlar kafirlerdirler. Öyle değil mi? وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا, o kafir olan kimseler يُقَاتِلُونَ ف۪ي سَبِيلِ الطَّاغُوتِ. Onlar da tağutun yolunda savaşırlar. O zaman Allah'ın dininin karşısında, Allah'ın şeriatının karşısında, İslamiyet'in ve Müslümanların karşısında bulunan her ordu tağuti bir ordudur. Her ordu tağuti bir ordudur ve tağutu inkar etmek isteyen bir Müslümanın bunu inkar etmesi lazımdır. Ta ki ne olabilsin? La ilahe illallah'ın la kapısından içeriye girebilsin, tağutu inkar edebilsin, böylece sapasağlam kulp olan La ilahe illallah'a yapışabilmiş olsun. Ve kendi fiili sözü sözünü yalanlamayan bir Müslüman olsun. Kendi içinde bulunduğu hal, söylemiş olduğu sözü yalanlayan bir hal olmasın. O zaman bugün biz yeryüzünde Allah'ın dininin karşısında Müslümanlara karşı veya şer'i bir amacın dışında kurulmuş olan, uğrunda savaşılan bütün ordular, bütün müesseseler, mücadele verilen bütün izimler, şahıslar nedirler arkadaşlar? Tağuti ordulardır ve Müslümanların bundan uzak durması lazımdır. Buradan tağutun bir manasını daha öğrenmiş olduk özetle. O zaman tekrar söylüyoruz. Allah'ın dininin dışında, yani din için olmayan tüm ordular tağuti ordulardır. Hele bir de bu ordu Allah'ın diniyle savaşmak için, Allah'ın dinini yeryüzünden kaldırmak için uğraşıyorsa eğer, bunlar da nedirler arkadaşlar? Bunlar da tağutun ordusunda burada bulunan insanlar, tağutun ordusunda yer almış ve Allah'ın kafir dedikleri insanlardırlar. O zaman şöyle bir kendi zamanımıza bakalım. Acaba gerçekten özellikle sistemlere tabi olan orduların içerisinde Allah'ın dini için savaşan bir ordu var mıdır? Baktığınız zaman kesinlikle nedir? Kesinlikle böyle bir şey yoktur. Bilakis küfür sistemini ayakta tutmak için bu ordular kurulmuş ve bu orduların tek amacı nedir? Tek amacı bu orduların İslamiyet'e ve Müslümanlara karşı savaşmaktır. Ki mesela kendi vakiimize bakacak olur eğer, var olan ordumuz veyahut da var olan ordu nedir arkadaşlar? İşi ve gücü başörtüyle, sakalla irtica hortladı, irtica tekrardan çıktı veya Müslümanlar şöyle oldu, aman şeriat geliyor dikkat edin diyen bir orduya sahibiz. O zaman bu ordu zaten dini bir amaçla kurulmadığı kesindir. Dini bir amaçla kurulmadığı kesindir. Ve ordunun işlemiş olduğu işler, ordunun görmüş olduğu görev de Allah'ın şeriatına karşı nedir? Allah'ın şeriatına karşı savaş açmak veyahut da şeriata karşı bulunan küfür sistemini korumaktır.
Peki şimdi biz böyle bir şey soralım. <clears throat> Müslümanlar tağutu inkar etmekle emrolunmuşlardı. Tağuttan uzaklaşmakla emrolunmuşlardı. Acaba diyoruz, ömrünü bu ordularda geçiren veya eline çantasını alıp da gidip küfür ordusunda iki yılını veya bir buçuk yılını veya bir yılını veya bir ayını onlara asker olarak geçiren bir insan acaba gerçekten tağutu inkar edebilmiş midir ki La ilahe illallah'a sapasağlam yapışabilmiş olsun? Tabi baktığımız zaman Allah subhanahu ve teala'nın isimlendirmesi yetiyor zaten. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا يُقَاتِلُونَ ف۪ي سَبِيلِ اللّٰهِ. İman edenler Allah yolunda savaşırlar. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا Kafirler ise يُقَاتِلُونَ ف۪ي سَبِيلِ التَّاغُوتِ. Tağutun yolunda ne yaparlar? Tağutun yolunda savaşırlar. O zaman Allah bırakın bunların İslamiyet'e girmesi veya İslamlarını devam ettirmesi, Allah bu tür ordularda yer alan insanları kendi iman ordusunun dışındaki herhangi bir orduda yer alan veya bulunan insanları kafirler diye isimlendiriyor. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا diyor ve kafirler tağutun yolunda savaşırlar diyor. Peki tabi arkadaşlar bugün maalesef bizim Müslümanız diye geçinen insanların birçoğunun müptela olduğu hastalıklardan bir tanesi de kafirlere askerlik yapmaktır. Yani aynı geçen dersimizde söylediğimiz gibi Allah bize tağutu inkar edin demesine rağmen, tağuttan uzak durun demesine rağmen Beni İsrail'i karış karış tabi, insan, tabi olan insanlar, Beni İsrail'e adım adım tabi olan insanlar kendilerine söylenilen emri tam tersine değiştirmişlerdir. فَبَدَّلَ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا قَوْلًا غَيْرَ الَّذ۪ي قِيلَ لَهُمْ. Yani Allah onlara bu tağutlardan uzak durun, bunları inkar edin demişken, böyle bir emirde bulunmuşken eğer Müslüman olmak istiyorsanız tağutu inkar edeceksiniz diyor Allah. Bu Müslüman diye geçinen insanlar gidip bu ordulara ne yapmışlardır? Bu ordulardan uzak durmak bir yana, inkar etmek bir yana, bilakis gidip bu ordularda bizzat kendileri askerlik yapmışlardır. Ve bu da bir gün bir saate bağlı bir şey değildir. on beş ay, on sekiz ay veya bir ay süren nedir arkadaşlar? Bir askerliktir. O zaman bunu yapan insanlar genellikle arkadaşlar konu çok açıktır. Uzun cümlelerle anlatmaya hiç gerek yoktur. Tağutun ordusunda yer alan insanlar Allah'ın isimlendirmesiyle kafirlerdirler. Velev kim onları ne diye isimlendirirse isimlendirsin, yerin ve göğün Rabbi olan Allah Azze ve Celle onlara kafirler tağutun yolunda savaşır demiştir. Tabi olur ki burada bazıları bize derler ki aslında insanlar şu anda zor durumdadırlar. Bu ordularda askerlik yapmak mecburidir. Bu ordularda askerlik yapmak zaruridir. İnsanların yapabileceği bir şey yoktur. İnsanların kesinlikle kaçış alanı yoktur diyebilir bize insanlar. O zaman biz de diyelim ki Kur'an-ı Kerim'den zamanı aynı bizim zamanımıza benzeyen bir tağutun ordusunda askerlik yapmanın hükmünü soralım. Acaba Kur'an'da böyle bir hüküm var mıdır?
Zamanı aynı bizim zamanımıza benzeyen veyahut da daha şiddetli olan, daha zorba olan, daha tağut olan, daha imkanları daraltan bir zamandan Allah bahsetmiş midir? Ve bunun ordusundan veya bunun ordusunda yer alan insanlardan Allah subhanehu ve teala acaba bahsetmiş midir diye soralım arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman Allah'ın en çok zikretmiş olduğu kıssalardan bir tanesi Firavun'un kıssasıdır.